Citroen C dört yenilendi. Hatırlarsanız eskiden C segmenti bir hatchback'ti C dört. Ee, şu anda B segmenti ile C segmenti arasında ve S U V ile hatchback arasında bir araç olarak karşımıza çıktı. Sizin şimdi aklınızda sorular var. Hangi donanım, hangi motor, hangi şanzıman seçeneğini almalı diye. İşte alım rehberimizde bu sorularınızın cevabını arayacağız. Şimdi yeni nesil C dördün dört tane donanım seçeneği bulunuyor. Bunları böyle tabletime girdim. Sizlere gayet güzel bilgiler vereceğim şimdi. Şimdi giriş paketi Feel isimli bir giriş paketi var ve sadece tek motor şanzıman seçeneğiyle sunuluyor. Manuel şanzımanlı yüz beygirlik motorla birlikte geliyor ve bunu büyük ihtimalle almayacaksınız çünkü giriş paketi ve yani hakikaten yani dört hoparlörlü ses sistemi, e, alüminyum alaşım olmayan jantlar falan gibi şeyler var. Bir deri direksiyon simidi bile yok. Onun için geçiyoruz. Yandan bakabilirsiniz neler olduğuna. Çok da şey yok dediğim gibi. Onun haricinde e, Feel Bold var. Bir üst paket olarak geçiyor ve burada biraz daha e, yaşanabilir donanımlar geliyor ve mantıklı bir donanım seçeneği bence. E, videomuzu durdurup detaylı inceleyebilirsiniz bu paketi. Bir üstte artık lüksleşmeye başlıyor araç. Shine donanım paketi geliyor. Görüyorsunuz Feel Bold'un üzerine bayağı bir donanım geliyor. Özellikle e, elektronik yardımcılardan hoşlanıyorsanız bu pakete bakmanızı tavsiye ederim ve bence en mantıklı paket diyebilirim buna. E, daha da lüks bir araç istiyorsanız Shine Bold paketini alabilirsiniz. Ki bu araçta hemen sayayım. Otoyol sürücü destek sistemi ki e, yarım çeyrek e, otonom sürüş anlamına geliyor bu. Isıtmalı ön koltuklar, temassız şarj istasyonu, on sekiz inç çaplı alaşım jantlar ve açılır tavan geliyor ki açılır tavanı zaten Shine paketinde de on üç bin lira opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim fiyatlara. Burada çok ilginç şeyler var. Şimdi bir tavsiye edilen anahtar teslim satış fiyatımız var. Kampanyalı anahtar teslim satış fiyatı ve kampanyalı nakit alımlar var. Ee, ilk fiyatla ikinci fiyat arasında bin lira ile üç bin lira arası oynuyor. Eğer nakit verirseniz de beş bin lira indirim alıyorsunuz. Şu anda on sekiz Mayıs. Bu arada onu da belirteyim. Şimdi giriş modelleri e, vergiden kurtarıyor. En düşük vergi dilimine giriyor. Onun için iki yüz on dokuz bin liradan başlıyor Citroen C dördün fiyatı. Yalnız bu araçta sadece bir e, motor, bir nokta iki litre PureTech, yüz beygirlik versiyon ve manuel şanzıman seçeneğiniz var. Artı Feel donanım paketiyle alabiliyorsunuz ve bu donanım paketiyle alabildiğiniz tek araç bu. Onun dışında Feel Bold'a e, çıkmak isterseniz ki en mantıklı seçenek aslında bu. Aslında diyorum çünkü fiyatlar birdenbire üç yüz yedi bin liraya çıkıyor. Yani bayağı bir zam görüyor çünkü dediğim gibi e, vergiden ötürü vergi bir üst seviyeye çıkınca hop zamlanıyorlar tabii ki. üç yüz yedi bin liradan başlıyor Feel Bold paket.
Bunun haricinde Shine var. E, Shine biraz daha e, mantıklı geliyor insanlara. Çünkü sadece yirmi bin lira farkla üç yüz yirmi yedi bin liradan başlayan fiyatlarla Shine paket alabiliyorsunuz. Shine Bold isterseniz de bir yirmi bin lira daha eklemeniz gerekiyor. Artı opsiyon fiyatları da aslında çok değil. Çünkü metalik boya iki bin lira. E, iksir kırmızı diye bir metalik boyanız var. iki bin beş yüz lira. Veya Shine paketinde açılabilir cam tavan alabiliyorsunuz. O on üç bin lira. Şimdi Feel Bold mantıklı demiştik. E, Shine biraz daha mantıklı. Shine Bold yani eğer e, düşeşe bulursanız alabilirsiniz. Onur sen ne alırsın diye soracak olursanız. Şimdi illa da dizel istiyorum derseniz tamam gidin Shine paket, hatta bir de cam tavan alın. Cam tavanlı Shine paket gayet güzel işinizi görür. Ama yani senede böyle bir yüz bin kilometre falan yol yapmayacaksanız eğer ben benzinliğe yönelirdim. Çünkü şöyle bir güzellik var. Şimdi Shine Bold paketiyle benzinli araç almak istiyorsanız otomatikman yüz elli beş beygire çıkıyor aracın gücü. Normalde biliyorsunuz yüz otuz beygir, yüz elli beş beygir otomatikman oluyor. Artı e, dizel Shine Bold paketin yirmi bin lirada altına alabiliyorsunuz bu aracı. E, bence bayağı bir avantajı var. Birincisi e, daha küçük bir motor hacmi olduğu için M T V'den kurtarıyorsunuz. Yılda neredeyse bin lira daha az M T V ödüyorsunuz. İkincisi performansı çok daha iyi oluyor. Üçüncüsü tamam evet biraz daha fazla yakıt tüketiyor olabilir zorladığınızda özellikle. Ama şehir içinde o kadar da çok yakmıyor, onu söyleyebilirim size. Hatta şehir dışına çıktığınızda bayağı iyi oluyor. Tamam yine bir dört buçuklar falan göremeyebilirsiniz ama en azından performansı çok daha iyi. Artı sesi de çok daha güzel, biliyorsunuz bir nokta iki litre hacimli motor üç silindirli ve daha güzel ses çıkarıyor. Bir de yüz elli beş beygirlik versiyonların arka egzoz çıkışları çiftli diyoruz ve Citroen C dört alım rehberimizi de burada bitiriyoruz. Hepinize iyi sürüşler.